dört yüz seksen aileye konuk oldum ben ve dört yüz seksen hanımefendiyle tanıştım. Hı hı. E, dört yüz seksen evdeki hanımefendinin her birinin rengi vardı. Öncelikle e, göz kalemi olarak sürülen mesela renklere bakıyorum. Hı hı. Evde kullanılan e, rafların üzerindeki aksesuarlara bakıyorum. Kıyafetlere bakıyorum. Yatak odasında neler var onlara bakıyorum. Bunların hepsinden zaten farklı bir şifre demiştiniz. Evimizin şifresi çıkıyor.
Evin içindeki psikolojik durum da çıkıyor değil mi? Yani bir nevi psikanaliz yapıyorsunuz oraya gidip.
Kesinlikle. Zaten e, psikolog danışman arkadaşlarım da var. Çünkü sonuçta bir eve giriyorsunuz. Herkesin özeli ve hepimiz aslında evimizde tamamen kapalı bir kutuda yaşıyoruz ve çoğu kimseye de açmayız.
Hı hı.
Ama açtığımız zaman da açacağımız kişinin de değerli olması lazım.
Doğru diyorsunuz.
O değeri sağ olsunlar bize gösterdikleri için hem gönüllerini hem evlerini açıyorlar ve orada da mesela bir rafın üzerinde çok fazla evde simetri varsa maalesef, maalesef oradaki yaşayan hanımefendinin gerçekten çok büyük sıkıntıları olduğunu uzmanlar söylüyor.
Sıkıntı mı?
Ben sadece
Simetri bir sıkıntı mıdır? Yani hani her şeyin düzenli halde olması.
bu konuda uzman değilim. Yani sonuçta ben mimarım ve dekorasyon yapıyorum, mimarlık yapıyorum, iç mimarlık yapıyorum. Ama e, uzman arkadaşlarıma danıştığım zaman mutlaka orada çok büyük bir erkek baskısı ve orada aslında bir haykırış var. Ama o haykırış sessiz bir haykırış. Biz onu çözümleyip orada mesela fuşya rengi ben evlerde çok kullanıyorum. Çünkü bir hanımefendiye baktığınız zaman küçüklüğünden itibaren e, evet yani
Hepimizin pembe hastalığı var.
Bir pembe olacaktır değil mi evde
ve
Pembe, pembe olması
mutlaka?
Evet. Tabii bu pembeyi de niçin acaba kadınlar sahiplenmiş, niçin biz erkekler bu pembeyi sahiplenemiyoruz?
şart.
İşte ben bunun bir örneğini göstermek istedim. Sadece birazcık cesaret ve her evde mutlaka bir köşede bir pembe, bir fuşya yapıyorum. O insanın zaten hayata bakış açısını ve huzuru veriyor. Çünkü
Kadının mı erkeğin mi hayata bakış açısını değiştiriyor?
her ikisinin de.
Öyle mi?
Çünkü yaşantımız içerisinde aslında erkek zaten ağlayamaz, üzülemez diyoruz.
Hı hı.
Halbuki o kıssasları, o artık e, üzerimizdeki ince kabuğu kırmamız gerektiğine inanıyorum biz erkekler olarak da. Çünkü erkekler de sonuçta duygusaldır ve bu duyguların sadece verecekleri mekanlara ihtiyacı var.